Evet, aslında HDP'ye dönük iktidar tarafından siyaset dışı saldırılar diyelim, yıpratma çabası var. HDP önündeki provokasyonda böyle değerlendiriliyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Bu eylem başladığı günden bu yana nasıl devam etti, nasıl şekillendi? İktidar bunu nasıl sürdürüyor, amacı nedir?
Ya bu sadece Amed il binamızın önünde başlayıp daha sonra birçok ilçe binalarımızın önünde girişimde bulundu ve bir iki yerde de bu sürekli hale getirildi. Yani bunlardan biri işte Amed il binamızın önüdür. Diğeri de İzmir il binamızın önüydü. Ama bu tür girişimler sadece bu iki yerle sınırlı değildi. Birçok yerde yaptı. Hakkari, Van, Ağrı, Muş, birçok yerde bu girişimlerde bulundu ama oradaki başta yerel örgütümüz ve halkımız olmak üzere bunlar hepsi boşa çıkarıldı. Tabii bu sadece Amed il binamızın önünde ve daha sonraki İzmir il binasının önündeki bir şahsın kendiliğinden gidip oturduğu bir durum değil. Veya sadece kısa süreli, kısa dönemli bir özel savaş yöntemi değil. Uzun süredir bunun çalışması yürütülüyor. Yani bir 3 sene yakındır bizzati de özel savaş yürütücüsü olan Süleyman Soylu'nun bizzati oluşturduğu birim tarafından bu çalışma uzun süredir yürütüldü. Bu dediğiniz gibi demokratik siyaset alanına başta olmak, partimiz olmak üzere Kürt halkının mevzilerine, kazanımlarına yönelik birçok özel savaş yöntemi denendi ve hala da deneniyor. Ama bu biraz daha farklıydı. Bu devletin ve iktidarın gücüyle, kurumlarıyla, emniyet, yargı ile yürüttüğü birçok kumpas davaları var, girişim var, rehin alma var, faaliyetleri engelleme var, kriminalize etme var. Bunlar hepsi tamam. Ama bu başka bir yöntemdi. Bu halkla partimizi karşı karşıya getirmeydi aslında. Yani kendi bütün uygulamalarla sonuç almadığını ama bu defa halkın devreye sokulma planı daha geniş, uzun süreli üzerinde çalışılan bu dediğimiz gibi özel bir birim oluşturmuştu. 8.000 üzerinde kendisini de ifade etti. Yani üzerinde bir aileye gidildi. Bu gitme birçok yöntemle gidiyor. Tehditle gidiliyor. Birçok imkan, olanak teklif edilerek gidiliyor. İş teklif edilerek gidiliyor. Günübirlik neredeyse bir işe alınmış gibi ömüye verilerek, yani günübirlik ömüye verilerek bütün giriş.
Düşünün, yani bu özel savaş yönteminin sonuç alıp almadığı şeyle bağlantılı. 8.000'in üzerinde aileye gidildi ve alınan sonuç bu. Ve getirilen kişiler de artık aile denmeyecek durumdadır. Kişiler de kendi toplumda, ailesinde, çevresinde hiçbir itibarı olmayan kişilerdir. Buna tanınan kişilerdir. Bir bu. İkincisi uzun süre, yani kendi çocuğu, yakının uzun süre Kürt özgürlük mücadelesine katılan kişiler, düşünün bir 10 yıl sonra, 15 yıl sonra veya 7 yıl sonra HDP'nin önüne geliyor. Yani bu kendiliğinden bir durum değil. Ve yine çok trajik şeyler yaşandı. Gelip orada oturan kişiler, yani sadece kamuoyu oluşturmaya yönelikti. Kişilerin birçoğu ortadan çocuğu kaybolmuş. Daha sonra bu açığa da çıktı. Yani bunların bazıları yurt dışına çıkmak için ortadan kaybolmuş. Yani en son biri vardı işte Hakkari'de zap suyuna düşmüş. 13 yaşındaki bir çocuğu bile yani sanki katılım sağlamış ve bu aranıyor. Bunun için bu uzun bir süredir. Dediğimiz gibi birçok şey amaçlıyordu. Bir, kendisinin yöntemlerle sonuç almadığı ve halkın desteğini alan ve halkla karşı karşıya geliyormuş gibi halk bunun peşine düşmüş görüntüsünü veren algısını oluşturmak istedi. Bir buydu. İkincisi bütün il binalarımızın, dikkat edin, seçilen il binalarımız fiziki anlamda, kitlesel anlamda ve örgütsel güç olarak da ciddi aktif olan yerlerdir. Bunu işlevsiz kılma. Yani sadece
Peki Sayın Önlü, şimdi 2 yıl geçti üzerinden. Yani devletin hedefini, amacını açıkladınız. Ortaya çıkan sonuç nedir peki? Devlet amacına ulaştı mı?
ya şimdi uyguladıkları yöntem kirli veya getirip orada oturduğu kişiler çok kutsal değer şeyler kullanılarak kirletildi. Yani anneler kullanılmak isteniyor. Ana duygusu, ana yaklaşımı bir ailenin kendi evladının sahiplenmesi kirletildi. Mesela işte en son röportajda görüldü. Aslında bu dediğimiz gibi sadece kısa dönemli değil, uzun süreli halkla karşı karşıya getirmedi. Bütün örgütsel faaliyetleri engellemeye yönelikti veya bizim asıl kendi gündemimizde değil de bizi başka gündemle meşgul etmeydi. Diğeri mesela belki de bir yere zorla götürülme var. Yani aslında şöyle bir gerçekliği de içinde barındırıyor. Yani en çok diline tersi ettikleri, yani çocuğumuz zorla dağa götürüldü veya zorla bir mücadeleye katılım sağlandı deniyor. Aslında zorla götürülen o Mücadeleye katılan gençler değil, kendileri de ifade ediyorlar kendi iradesiyle. Asıl zorla getirilen, oraya getirilip oturtulanlardır. Yani aslında bir gerçeğin de itirafıdır. Mesela zorla götürüldü deniyor ya, zorla getirip orada oturtulanlardır. Şimdi sonuç almanın imkanı yok. Çünkü oraya gelenlerin talebi bir siyasi partiden kaynaklı değil. Veya 5-10 arkada gencin geri gelmesiyle alakalı çözülecek bir durum değildir. Bu temel bir sorundur, Kürt sorunudur. Bunun asıl bu sorunun çözümünü tek tek insanların geri gelmesi değil.
Şimdi bu
Bu sorunun çözümün muhatabını belirtmiştik. Defalarca açıklama yaptık. Bir annenin, babanın, bir insanın kendi evladına kavuşması bu doğaldır. Ama asıl amaç bu değil. Eğer asıl amaç bu olsa bu sorunun temel çözümü bütün ölümleri durduracaktır. Şimdi neydi? Bu parlamento dedik, yani geçen sene açıklama yaptık. Bütün ailelere gelin, mutlaka gelip de kapısında çalıp da gelip de hesabını soracağınız, gelip de evladınızı isteyeceğiniz bir yer vardır. Bu iktidardır. Bu devletin politikalarıdır, yaklaşımıdır, 40 yıllık uygulamasıdır, inkarıdır. Ve bunun da en temel yanı meclistir. Biz defalarca çağrı yaptık. Gelin bütün partinin gruplarıyla bu sorunun çözümü için yakamıza yapışın. Parlamentodaki bütün siyasi partilerin yakasına yapışın. İktidarın yakasına yapışın. Ve üstümüze tabii ki bizim de düşen vardır. Esaslı çözüm budur. Ama asıl dert bu sorunun çözümü değildi. Esas dert ailelerin kendi çocuklarına kavuşması değildi. Onun için teşhir oldu. Dikkat edin, teşhir oldu. Artık gündemden de düştü. Öyle bir hale geldi ki iktidar bile dönem dönem açıklama yaptı. Biz de soruyoruz bazen iktidarın bazı yetkilerine. Yani bunu niye yapıyorsunuz? Çok açık söyleyeyim. Yani akıl kârı değil diyorlar ama bir birim işte özel savaş yöntemlerini uygulayan, başında da Süleyman Soylu'nun olduğunun şeysi, dikkat edin. Amed il binamızın önü olmak üzere en çok bunu kışkırtan, üstünde duran, bunu bir süreklilik arz ettirmesi için bütün herkese sefer vermek isteyen mesela bir görüntü var. Şimdi en son ama bu başka bir boyuta taşındı. Daha önce Amed İl binamızın önündeki provokatif yaklaşım, bütün çalışmalarımızı engelleme, bizimle halkla karşı karşıya getirme görüntüsünü vermesi, bu neyse ama en son bu başka bir boyuta tırmandırıldı. İzmir'de Deniz arkadaşın katliamına vardırıldı. Yani artık öyle bir şey haline geldi ki sadece faaliyetlerimizi engelleme, kriminalize etme, bizi bununla oyalanma, başka gündeme saptırmak için değil, başka bir boyuta kavuşturuldu. Nedir bu?
Bütün faaliyetlerimizin gözcüsü haline getirildi. Bütün faaliyetlerimizin. Yani İzmir'de çok açığa çıktı işte.
Evet.
Oradaki oturan şahısın kendi itirafıdır. Ben diyor bir yıldır burada oturuyorum. Bütün gelip çıkanların istihbaratını topluyordum. Ve öyle bir şeydi ki Deniz arkadaş katledilirken diyor biz zannettik içeride daha kalabalık. Hatta emniyetle beraber, yani yanımızdaki diyor emniyetle beraber daha fazla kişi biliyorduk. İsim veriyor, eşkal belirtiyor. Şu şu kişi vardı, sürekli şu saatte girer, şu faaliyet yürütüyor.
Evet.
Yani onun için gelinen boyut artık sadece partimize yönelik özel savaş yöntemiyle partimizin faaliyetlerini engelleme değil, başka bir boyuta vardırıldı.
Bunu
Bu katliama vardırıldı.
peki.
Katliamın gözcüsü olarak katliamın bilgisini toplayan, gözcülüğünü yapan duruma getirildi. Bu kendi deşifre. Onun için gelinen nokta çok artık demin dediğim gibi baskıyla oraya getirip oturtulan bireylerden çıkmıştır. Buna aile diyemeyiz.
Peki.
Bir kadına söyleyecek şeyimiz yoktur tabii anneye, ama başka bir duruma gelmiştir. Mesela oradaki şahıs kendi ifadesiyle biz esnaftan, oradaki esnafın diyor ki başka bir aile getirdiler, zorla yanına oturttular İzmir'de. Dikkat edin, partimizin hiçbir tepkisi yoktu, karışmadı ama deniyor ki yanına oturtulan aileyle beraber kavga ettiler. Nedeni şu, buna 100 lira günlük ömüye verildi, getirip de diğer yanına oturtulan aileye, kişiye de 150 lira verildi ve bunun için ikisinin kavga ettiği, yani bu kadar kirli yöntemlerle, bu kadar bütün ahlak dışı yöntemlerle uyguladıkları bir savaş, özel savaş yöntemidir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Alican Önlü. Yayınımıza katıldınız, değerlendirme ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.